Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahu Teala Hucurat suresinde bize, müminlere hitap eden Ya eyyühellezine amenu, bak özellikle ey iman edenler, bir kelimede ey iman edenler diye duyarsanız mesela bir ayet direkt muhatap kim? Muhatap Müslümanları kastediyor. İn ca'akum fasık, günahkar bir adam gelirse, bir nebeyin, bir haber, günahkar bir adam sosyal medyada, sosyal hayatta size bir haber getirirse biri hakkında, fetebeyyenu, onu araştırın. Size gelen haberi kopyala yapıştır yapmayın. Sosyal medyada gördüğün, normal sosyal hayatta gördüğün bir adam yanına geldi sana söyledi ya bir şey, onu hemen kopyala yapıştır yapma. Ne yap? Fetebeyyenu, onu araştır, onu soruştur. Bu gelen haber doğru mu değil mi diye. Aksi takdirde en tusibu kavmen bi cehaletin, İstemeden bir kavme karşı, doğru mu bak, istemeden ha, bak isteyerek değil. Yaptığın bu hareketten dolayı o kavmin günahına girersin. O topluluğun günahına girersin. Sonra fetusbihu ala ma faaltum nadimin. Sonra yaptığından dolayı pişman olursun. Bak bir haber gördünüz mü? Allah-u Teala ne diyor? Ey iman edenler! Günahkar bir adam size bir haber getirdi mi? Araştırın, soruşturun, öyle hareket edin. Bakın kardeşlerim, bir kardeşimiz anlatıyor, kendi akrabasının yaşadığı olay, birebir yaşamış. Bizim bir akraba var diyor, on beş on altı yaşlarında bir kızı var. Kızı uyuşturucu bağımlısı olmuş. Erkek arkadaşlar var böyle, her türlü halt yiyor. Bir baba da çoluk çocuğunu koruma vazifeli, hele özellikle kız çocukları zayıf olduğundan dolayı daha çok koruması lazım. Bir baba diyor kendince tedbiren çocuğunu evde tutmaya karar vermiş. En azından uyuşturucuya bulaşmaz, gidip gelmez. En azından kötü iş yapmaz. Bir gün, üç gün, beş gün böyle evde tutuyor. Başka bir yerde değil. Bu bayan bir yol buluyor, ondan sonra polisi arıyor. Polisi arıyor. Polis geldiği zaman sebep ne? İşte babam beni tutsak etti. Ve babam bana taciz ediyor.
Hem beni evde hapsetmiş hem de beni taciz ediyor. Zaten bu kelimeyi söyler söylemez her şey bitiyor. Bak. Haberciler de bu haber karşısında, bu yaşanmış olay bak. Haberi aldılar, manşet yaptılar bak. Zalim baba, vicdansız baba, haysiyetsiz baba, Allah'tan korkmaz baba. Öz kızına taciz et. Halbuki olay böyle değil bak işte. E bu adam ne söyleyecek, nasıl ifade edecek? Bizi gibi insanlar, medyayı takip edenler, sürekli sosyal medyada aktif olan insanlar, bu haber karşısında hacısıyla, hocasıyla, sofisiyle herkes vay zalim oğlu zalim, vay Allah'tan korkmaz, idam edin bunu, öldürün. Dur kardeşim dur. Sen bunun hakikatini bilmiyorsun ki. Bak, sen de ortak oldun işte. Onu aldın, başka bir yere paylaştın, sen de o adamın günahına ortak oldun. İftira ortak oldun sen. Gözünle gördün mü yok, kulağınla duydun mu yok. Araştırdın mı yok. Bak adam ne olmuş sonra? Cezaevine atmışlar. E cezaevine ne diye gelmiş cezaevine? Soruyorlar ne diye geldin cezaevine? Dosya geliyor. İşte kızına taciz etmiş, onun için gelmiş. E adamı orada hasat ettiler. Bak. Kime ne anlatacaksın kardeşim? Adamın gayesi ne diye söyleyin. Adam babalık vazifesini yapmaktan başka bir niyeti yoktu. Sadece Allah'ın ona emanet ettiği o kız çocuğunu muhafaza etmek. Onu uyuşturucudan kurtarmak. Onu kötü arkadaşlardan kurtarmak. Sonuç? Aşağılık bir baba. Haysiyetsiz bir baba. Damgalanmış bir baba. Allah'ın işi ya bak. Sonradan bu bayan biriyle konuşuyor. Ben diyor babamı kasten ele verdim diyor. Babam uyuşturucu kullanmamı engelliyordu. İşte erkek arkadaşlarla gezmemi engelliyordu. Ben de ondan kurtulmak için ona iftira attım. Allah'tan duyan kişi iman ehli bir kadın da iman ehli sonra polislere söylüyorlar. Tekrar polisler onu çapraz sorguya alıyorlar. Sonra her şeyi iftira, itiraf ediyor. İtiraf etsen ne olur? Damga yedi mi yemedi mi? Biz cahil Müslümanlar ne yaptık söyleyin? Biz birken her tarafa yaydık. İşte Allah-u Teala ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, sosyal medyada bir haberle karşılaştınız mı? Ya da sosyal hayatta bir haberle karşılaştınız mı? Sakın ha duygularınıza kapılıp da hareket etmeyin. Öyle mi diyor? Bak, bir günahkar size bir haber getirirse onu fetebeyyenu, araştırın, soruşturun, öyle hareket edin. Aksi takdirde bir topluluğun, bir şahsın günahına girersiniz. Sonra yaptığınızda pişman olursunuz ama iş işten geçer.
Niye biz bunu söylüyoruz kardeşim? Bak adam sosyal medyada aktif olanlar ya daha hadis midir, ayet midir, hak mıdır, batıl mıdır? Hemen bakıyorsun şey yapmış. Bakın kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> bu Beni Mustakil, Mustalik gazasından sonra El-Huzza, Haris bin Dirar El-Huzzai. Bu da o zamanki yaşamış bir kabile. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kimi gönderiyor? Sahabilerden Ukbe bin Velid'i. Niçin gönderiyor? O onların üzerine farz olan zekatı alsın gelsin. Neyse haber veriyorlar Haris'e. Haris de Allah'ın ve Peygamberin emrettiği şekilde zekatını hazırlıyor, bekliyor. Tabi birkaç gün bekliyorlar, bekliyorlar. Gelen ne gelen var, ne giden var. Bu sefer Allah'ın peygamberi de bu Ukbe bin Velid'i gönderiyor. Ukbe bin Velid yolda bakıyor ki büyük bir kalabalık geliyor silahlarıyla. Daha önce de husumet var, zannediyor ki beni öldürmeye geliyorlar. Sonra geliyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanına, ya Resulallah diyor, işte beni Harise ne zekatını verdi, üstüne beni öldürmek istediler. Bak Allah'ın peygamberi hemen hareket etmiyor. Halid bin Velid'in ordusunda bir böyle bir grup araştırsın, soruştursun diye gönderiyor. Geliyor bakıyor ki ya onlar namaz ehli, ezan okunuyor, insanlar namaz kılıyor. Sonra oradakilere diyor ya biz elçi gönderdik. Sizin üzerinizde farz olan zekat almak için ama siz adamı ölümle de tehdit etmişsiniz. Geldiler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanına, Allah'ın peygamberi dedi siz benim elçimi öldürmek mi istemişsiniz? Siz Allah'ın size farz kıldığı zekatı vermek istemez misiniz? Resulallah diyor, seni gören deren Allah'a andolsun ki vallahi ne bize bir elçi geldi ne bize bir şey söyledi. Biz onu görmedik bile. Eğer Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Halid bin Velid'i göndermeseydi, doğru mu bak, Müslümanlar hazırlanmıştı, sözde onlarla savaşacaktı. E binlerce insan ölecekti. Bedava. Onun için akıllı olun. Sosyal medyada, sosyal hayatta biriyle alakalı size bir haber gelirse, bir günahkar bir adam, işte bak falan kes senin için böyle söylüyor ya, bak. Öyle oluyor mu olmuyor mu bak, sen bilmiyorsun onu bak, senin hakkında şöyle söylemiş, senin hakkında şöyle diyor. Bu haberler geldiği zaman araştırın. Dur ya, aksi takdirde adamın günahına girersin. Sonra pişman olursun, pişman olursun ama iş işten geçer. Anlaşıldı mı kardeşlerim? Özellikle sosyal medyada gördüğünüz bir haber karşısında hemen harekete geçmeyin. Kopyala yapıştır yapmayın. Bekleyin ya, bu neyin nesidir, doğru mudur, yalan mıdır?
Allah muhafaza. Bakın kardeşim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İyyâkum ve zannâ. Size tavsiyem zandan kendinizi kurtarın. Kötü zanla hareket etmekten kendinizi kurtarın. Fe inne zanne ekzebul hadis. Çünkü zanla hareket etmek en büyük yalandır. En büyük yalan nedir? Zan. Ben zannediyorum. Zanla niye hareket ediyorsun ya? Ayet-i kerimede ictenibu kethiran minez-zanni inne ba'de zanne ismun. Kendinizi zanla hareket etmekten, kötü zanla hareket etmekten koruyun. Çünkü kötü zan büyük günahtır. وَلَا تَحَسَّسُوا وَلَا تَجَسَّسُوا. Size biri haber getirdi mi biri hakkında sakın onu dinlemeyin diyor Resulullah. Sakın o gelen kişini dinlemeyin. Sakın adamın kusurunu, ayıbını araştırmayın. Casusluk yapmayın. Bak Allah'ın peygamberi bize böyle tavsiye ediyor ya. Çünkü niye? Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Bak ayet-i kerimede İsra suresi وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Hakkında kesin malumat sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Hakkında kesin delil sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. İnne sem'a, muhakkak ki kulak, vel basara, göz, vel fuada, kalp. Kullun ulaike kâne anhu mes'ûlen. Bunlar kıyamet günü Allah katında hesap verir. Allah sana soracak, gözünle gördün mü? Yok. Kulağınla duydun mu? Yok. Neye göre hareket ettin? Niçin bunu söyledin? Allah söyleyecek. Bakın şunu da söyleyelim. Aklınızda bulunsun. Siz <clears throat> kopyala yapıştır yapıyorsunuz ya, o haberi alıyorsunuz, başkasına naklediyorsunuz ya, ayet mi, hadis mi ya da yalan haber mi, doğru haber mi? Bak bazen ortamlarda adam dinlediği bir siyasetçi ya bir siyasetçiyi dinliyor, geliyor kendi arkadaşı ortamında ya da bir futbol dinliyor ya da bir dünya ticareti dinliyor. Sanki Allah'ın ayetiymiş gibi savaş yapıyor ya. Böyle kardeşim, sen sosyal medyada bu adamı dinledin. Senin Rabbin günahkar Müslüman da sana haber getirirse onu araştır diyor. Sen Allah'ın ayetiymiş gibi getir bunu anlatıyorsun ya. Bir de kavga ediyorsun onu. İşte bak ne diyor ayet-i kerimede? Men yeşfa şefaaten haseneten. Kim iyiliğe vesile olursa, kim iyiye ne olursa, bir iyi bir işe vesile olursa yekun lehu nasibu minha. O iyiye vesile olduğu şeyde ortak olur sevabına. Ve men yeşfa şefaaten seyyieten, kim kötülüğe vesile olursa, kötü bir işe vesile olursa yekun lehu kiflun minha. O da ne olur? Onun günahına ortak olur.
Ya Allah muhafaza sen haber, gelen haber yanlışsa, gelen haber yalansa sen de ortak oldun. Ne yaptın bir de biliyor musun? İftira attın kardeşim, iftira. Affedilmeyen günahlar arasında bir tanesi nedir? İftiradır, iftira. Çünkü niye? İftira kul hakkıdır. Allah muhafaza kardeşim. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da böyle buyurmuş. Men da'a ila huda kâne lehu minel ecr. Kim birinin hidayetine vesile olursa, hayrına vesile olursa <clears throat> o da ne olur? Onun ecrinden alır, sevabını kazanır. Sen bir adamın mesela hayrına vesile oldun, bir adamın iyiliğine vesile oldun, doğru mu? Ne olur? Sen de onun alacağı ücrete nasıl? Mesela bir adamı namaza başlattın, bir adamı haramdan alıkoydun, sen de ortaksın onun namazında. Bir de mükafat var. Ne biliyor musunuz kardeşlerim? Sen bir adamın namazına vesile oldun. Senin vesilenle adam namaza başlarsa senin amel defterin kapanmıyor. O adam namaz kıldığı müddetçe senin amel defterine sürekli sevap geliyor. Daha ötesi, o adam da giderse başkasına öğretirse bu ne olur? Otomatikman onun da sevabı sana yazılıyor. Kaç kişiye öğretirlerse ne çünkü niye? Sen vesile oldun. Vesile olduğun için sevap var. İşte bunun tersi وَمَنْ دَعَ اِلَى ضَلَالَ kimse harama götürürse, dalalete götürürse kâne aleyhi minel ism. Ona da günah vardır. Kim bir adamı kötülüğe götürürse, harama götürürse ona da ne vardır? Onun günahı vardır, günahta ortaktır. Ondan dolayı kardeşlerim, elimizden geldiği müddetçe gerek sosyal medyalarda, gerek sosyal <clears throat> mecralarda bir haber karşısında hemen kendi duygularınıza, doğru mu bak, duygularınızla hareket etmeyin, vicdanınızla hareket etmeyin, araştırın, soruşturun, öyle hareket edin. Bak, aksi takdirde bir insanın günahına girersiniz, bir insanın iftirasına girersiniz, sonra pişman olursunuz ama iş işten geçer. Allahu Teala bizi laf taşıyanlardan eylemesin inşallah. Unutmayın, kabir azabından bir tanesi de nedir Resulullah demiş? Kabir azabı iki şeyden görülür. Biri idrar sıçraması, diğeri nedir? Laf taşıma, laf. Lafı oradan götürüp oraya götürmek. Oradan götürüp oraya götürmek. Bu adama kabir azabı mustahaktır. Biri senin yanına geldi, biri hakkında konuşuyor, işte falan kes şöyle diyor. Vallahi o adam başkasından haber getiren senin haberini de ona götürecektir.
Bugün başkasından, doğru mu bak, başkasının haberini sana getiren senin haberini de ona götürecektir. Başkasını sana kötüleyen adam vallahi seni de başkasına kötüleyecektir. Geldim uzak dur kardeşim, bak Rabbimiz böyle bize yasaklamış. Ben ha, kesin bilmiyorum. Kesin bilmiyorsam bir şey diyemem. Allahu Teala araştırıp soruşturanlardan bizi eylesin inşallah. Allahu Teala ölmüşlerinize rahmet, hastalarınıza şifa, dertlere deva versin inşallah. Allahu Teala şıfsına sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin. Allahu Teala son nefeste bize şehadet kelimesini getirmeyi nasip ve müyesser eylesin.